Biz biraz gecikmeyle başlıyoruz çünkü program son derece yoğun. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımız bizi kırmadı. Yayına aldık kendisini ve programımıza davet ettik. Sağ olun, var olun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Kıymetli Cumhurbaşkanım, şimdi külliyemizin bir maketi de önümüzde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının, egemenliğinin sembolü olan, kalıcı sembolü olan muazzam bir yapıyla şu anda içinde yaşıyoruz. Hakikaten çok büyük emekler verildi. Benim külliyeyi gezme fırsatım oldu ve muhteşem bir yapı. İşçilik birinci sınıf, tamamıyla her şey düşünülmüş. Özellikle Milli Kütüphane, yerleşkenin içinde yer alacak olan Yüksek Yargı, Cumhuriyet Meclisimiz, aynı zamanda da sizin yine muhteşem bir yerleşkeniz mevcut şu anda. Şimdi baktığımızda öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Bu görüş, bu düşünce sizin fikrinizdi. Buraya bir yerleşke yapılması, bir Cumhurbaşkanlığı sarayı yapılması fikri. Neden böyle bir düşünceyi ortaya attınız? Öncelikle onu öğrenmek isterim.
Şimdi tarih 15 Kasım 2020. Seçimleri 18 Ekim 2020'de kazandıktan sonra işte 3 hafta sonra Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan uzun bir zamandan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet Bayramı'nda 15 Kasım vesilesiyle Kıbrıs'a geliyor.
Evet.
Ve tabii çok kalabalık bir heyet. Bakanlar, bürokratlar, basın mensupları hepsi bizim 1963'lerden beridir kullanılan saray dediğimiz Cumhurbaşkanlığında.
İngiliz döneminden kalma vali konağıydı orası.
İngiliz döneminden kalma. Ve o gün yine yağmur yağıyor. Ve gerçekten o binayı biliyorsunuz. Yani bir salon var orada. O salon kabul salonu.
Evet, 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 evet,
15 kişi ancak alır. Daha fazla yok. Şimdi bu kadar kalabalık, belki 300 kişi gelmiş. Çünkü Sayın Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı 2,5 yıl sonra Kıbrıs'a geliyor. Bazı durumlar vardı. Şimdi yağmur da yağıyor, çoğu ıslanıyor dışarıda, girecek yer yok. Biz dışarıda basın toplantısı yapacaktık. Öyle kurdular, onu da yapamadık. İçeride de yapamadık çünkü nereye alacaksın? Yer yok. Zaten ben kazandıktan sonra şöyle bir dolaştım Cumhurbaşkanlığını. O sarı taştan evin dışında belki 200'e yakın insan etrafta barakalarda çalışıyor.
evet, evet, evet,
Resmen baraka. Ve şartlar kötü. Yani diğer devlet dairelerinden çok daha kötü.
evet,
Hatta basının bulunduğu kerpiç bir ev var hemen orada.
evet, evet,
Çökmek üzere. Yani daha çökmedi ama çökebilir. Her an çökebilir. Zaten bu sarı taştan evin, İngiliz'in yaptığı evin yanında bir beyaz ev vardı. Yıllarca Denktaş Bey onu kullandı. Denktaş Bey yaptı.
evet, evet,
Denktaş Bey kullandı. Temelleri çürüdüğü için, surlar üstünde olduğu için, dökme toprak olduğu için O beyaz ev yıkıldı. Onu yıktılar.
Evet efendim.
Dolayısıyla bu sıkıntılar vardı. Sayın Mehmet Ali Talat zamanında işte etraftan birkaç dönüm arazi kiralayıp veya kamulaştırıp oralara ek binalar yapmak için çalışmalar olmuş, proje çıkartmış. Ben bunları biliyordum ve ben Sayın Cumhurbaşkanı'na dedim ki efendim benim aklımda böyle bir şey var. Çünkü geçmişte de bu sıkıntılar vardı. Yandaki beyaz ev de yıkıldı. Burası sığmıyor. Görüyorsunuz halimizi falan. 15 Kasım 2020. Bir kitap şey ettim ben bu konuda. Yazdırttım. Hep bu belgeler onun içerisindedir. Sayın Cumhurbaşkanı'na arz ettim konuyu. Sayın Cumhurbaşkanı bana bir arazi bulun, bir güzel bir şey yapalım. Öyle ifade etti. Sonra öğleden sonra meydan konuşması vardı. Daha doğrusu kabulden sonra. Ve orada Sayın Cumhurbaşkanı Tatar'la bu sabah yaptığım görüşmede bir arazi bulursa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne daha yakışır ve tanıtılması için de yardımcı olacak, katkı sağlayacak güzel bir Cumhurbaşkanı yapmaya hazırız. Yeter ki araziyi bulsunlar şeklinde meydan konuşması var.
Harika.
15 Kasım 2020.
Evet.
Ve ondan sonraki süreçte talimatı veriyorum. Talimatı verdiğim kişi Başbakanlıkta Müsteşarım Ömer Köseoğlu. Çünkü Ömer Köseoğlu daha önce İçişleri Bakanlığı Müsteşarı da yaptı. Yakından tanıdığım ve İçişleri Bakanlığı'nda da görev yaptığı için nerede ne arazi var en azından öğrenebilir. Bir aydan fazla dolaştı. Ta Ercan Havalimanı'nın oralardan Lefkoşa çevre yolunun bölgelerine kadar Hamitköy sırtları. Çünkü Lefkoşa'nın içinde böyle bir arazi bulmak kolay değil tabii. Ve dedim ne olacak yani? Şimdi hala daha bulamadın. Fırsat, bu fırsat değerlendirmemiz lazım. Bu işler zaman alır. Biraz baskı yaptım. Ansızın yani bu 15 Kasım'dan 1,5 ay sonra diyelim ki yılbaşını geçtikten sonra yeni yılda geldi. Neyi buldum? İşte o araziyi. Nerede buldum? İşte Metehan'da. Bu Ortaköy'de biliyorsunuz askeri alay var.
Evet.
1960 alayı.
Evet.
Oradan başlar dedi şeye kadar, Metehan sınırına kadar gider. Böylesine bir bölge. Asker alay tabii kalacak ama askerin müsaade ettiği yerden sonra bu yerleşke yapılabilir ve park da olabilir. Çünkü bu güney, burası Osman Arak Caddesi'dir. Osman Arak Caddesi'nin güney tarafı Metehan'a kadar daha önceleri de park yapılabilmesi için bir takım araçlar olmuş. Sanıyorum Sibel Siber döneminde gündeme gelmiş.
Hemen bilgisini verelim. 640 bin metrekare bir alan içerisine oturuyor. Bunun 3'te 2'si parka ayrılmış durumda.
Evet.
Çok büyük bir milli park.
Evet. Ve biz bunu tabii Ankara'ya ilettik. Dedik böyle böyle. Ama burası Genelkurmay'ın kontrolünde.
Sayın Cumhurbaşkanı aklına yatmış. Sayın Fuat Oktay gönderdi. O zaman Ulaştırma Bakanı gönderdi. Arazide etüt edildi falan. Evet, sınırdan dolayı bir sıkıntı olabilir mi olmaz mı? Askerlerle konuşuldu falan. En sonunda onlar da bu yeri çok beğendi. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Genelkurmay'la da konuştu ve onay alındı. Ve ondan sonra tabii proje çizilebilmesi için mimar görevlendirildi. Bir yıl da öyle sürdü. Tabii kolay değil biliyorsun böyle bir binayı çizmek etmek.
Evet, muhteşem bir yapı gerçekten.
Ve bu arada hep ben de ilgilendim.
Evet.
Mimarı çağırdım. Nasıl gidiyor? Nasıl?
Detaylarıyla son derece vakıfsınız.
Çünkü ilgilenmezsen herkesin çok farklı işleri de var. Meşguliyet başka yerlere yönlendirildi mi bu iş kalır.
Çok doğru. Çok doğru.
Ondan sonra ihale süreçleri vardı. İhaleye çıkıldı. Devalüasyon oldu arada. Sen bu işleri çok iyi bilin.
Evet.
O kazanan firma çekildi çünkü batacaktı. Şimdi şu kadar Türk lirasını aldı. Bir devalüasyon alt üst oldu ortalık. Biraz da öyle gecikme oldu. Sonra ikinci ihale çıkıldı. Sonra inşaat başlayacak. Muhalefet ve bazıları öyle eylemler yaptılar buralarda.
Evet.
İnanamazsınız.
Onlara değineceğiz. Hiç merak etmeyin.
İnanamazsınız.
<laughs> Şimdi 3 yıl öncesini hatırlıyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Ve
Hakikaten yani son derece gereksiz, aslında ihtiyaçtan hasıl olmuş bir yapının, ki bu yapı devlete kalacak bir yapıdır, devletin bir yapısıdır. Sizden sonra da Allah size uzun ömürler versin.
bu 500 sene giden, bu bina 500 sene.
Aynen öyle, bu bina aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin malıdır, vatandaşının malıdır ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti bize bunu hediye ediyor, bilabedel hediye ediyor.
500 sene.
Ve buna rağmen müthiş bir muhalif anlayış, biz istemezük anlayışı diyorum ben ona. Bu memlekete ne yapılsa karşı çıkılan, işte biliyorsunuz su projesine de zamanında çok ciddi şekilde direnç gösterildi, karşı çıkıldı.
Ekolojik dengeyi bozacakmış o zaman öyle dedilerdi. <laughs>
Şimdi vallahi bakıyorum ben, hepsi suyu çok güzel kullanıyorlar, satışlarını yapıyorlar. Efendim belediyeler gelir elde ediyorlar bunlardan.
O çok önemli.
Ben hatırlıyorum 20-25 sene önce ilk buralara geldiğim zaman sodalı berbat bir su vardı. Dişimizi fırçalayamazdık, saçımızı yıkayamazdık. Şimdi çok şükür ki anavatandan muhteşem bir projeyle şu anda bu su gelmiş durumda ve herkes bu suyu kullanıyor. Külliye de bunun gibi bir ihtiyaçtan hasıl olmuş bir yapıydı. O dönemden biraz bahsetmek ister misiniz? Çok ciddi bir direnç vardı, muhalifler vardı ve şimdi o muhalefet bu meclisin içine gelecek, kurulacak. Hatta bizden önce <laughs> gelip kuruldu.
Şimdi ben gerçekleri ifade edecek olursam o kadar bir Hakaretler yapıldı. O kadar bir tepkiler, mitingler, eylemler, işte telleri yırtıp inşaat alanına girdiler.
Maalesef.
Bayraklarla inşaatı engellemeye çalıştılar.
Evet.
Ara emri almak için mahkemeye gittiler.
Evet efendim.
Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na bir vesileyle dedim, efendim dedim, biliyorsunuz arazimiz gayet güzel ve büyük bir arazi. Şimdi dedim bütün saldırılar bana. O zaman da yeni Cumhurbaşkanı seçildim tabii. Dedim bir de meclis yapalım. Çünkü meclis dedim sigara fabrikası. Eski Rum'un eski sigara. Çünkü mecliste uzun yıllar çalıştığım için biliyorum.
Kesinlikle. Kesin. Yıpranmış bir bina orası.
Yıpranmış efendim milletvekillerinin odası yok.
Evet. İhtiyacı karşılamıyor. Misafirlerimizi ağırlayamıyoruz.
Milletvekillerinin sekreterisi yok.
Sekreteryaları yok.
Hiçbir şey yok.
Evet. Evet.
Dedim böyle böyle dedim. O zaman vicdanım rahatlayacak. Çünkü şimdi şu anda öyle bir algı yarattılar. Türkiye Cumhuriyeti Tatar'a saray yapıyor. Külliyenin küçüğünü yapıyorlar ve çok hakaretler var, çok saldırılar var.
Biliyorum efendim.
Dedim böyle bir katkınız olursa dedim, madem ki arazi uygundur, çok mutlu olurum dedim. Çünkü bu da muhalefet çevreleri de işte bak size de meclis yapıyor neticede. 50 milletvekilimiz var. Milletvekillerinin yanında sekreteri olacak, meclis çalışan olacak.
Evet.
Cumhurbaşkanı'ndan daha fazla personel olan Cumhuriyet Meclisimiz bu işin algısını değiştirebilir.
Evet. Evet.
Çünkü onlar da bu işin bir parçası olacaklar şeklinde arzımdan sonra Murat Başçeri Büyükelçi oradaydı.
Kesinlikle. Evet efendim. Evet.
Beyefendi bakalım dedi. Ondan sonra onun onayını verdi. Ve işte bugün buradayız. Tabii bu arada 6 Şubat depremi oldu. 6 Şubat 2023'te bir sene bu inşaat durdu.
Evet.
Çünkü her şeyi toplayıp deprem bölgelerine gittiler.
Evet. Özellikle iş gücü anlamında.
Hem iş gücü hem araç gereç orada bir araya insanlar evsiz yersiz kaldı.
Evet. Evet.
Evet. Bir sene inşaat durdu. Ondan sonra tekrar gelindi işte. Yani 2024 başında tekrar başlar. İşte 2025 şu anda Mayıs ayında. Yani plan ve programdan belki bir sene, 1,5 sene geç bitti ama dediğim gibi devalüasyon oldu, ihale iptal, ihale alan çekildi. Bu arada bu deprem oldu. Dolayısıyla en az 1,5-2 sene sarkmış oluyor. Fakat ben çok mutluyum, çok memnunum. Çünkü neticede iş bitmiştir.
Evet.
Önemli olan bir hayalin, bir projenin bitmesidir.
Evet.
Siz de bilirsiniz, <laughs> ekonomistsiniz. Çok örnekleri vardır. Bir iş başlar, ondan sonra bir ihtilaf olur, yanlış bir şey olur, o olur, bu olur, yarım kalır. Ve kalır.
Evet efendim.
Ve kimse de artık elini oraya sokamıyor. İhtilaf olur, şu olur, bu olur. Ama bu bina şu an bitmiştir. Cumhurbaşkanlığı yeni yerleşkesi bitmiştir. Cumhuriyet Meclisi bitmiştir. Yan taraftaki Yüksek Mahkeme binası ihalesi tamamlanmıştır, inşaatı başlamıştır, bitecektir.
Osman Ayak Caddesi'nin güney kısmındaki 400 dönümlük Milli Park veya Millet Bahçesi dediğimiz yer bitecektir. Çünkü şu anda süratle devam ediyor.
İçinde tesisleriyle birlikte bildiğim kadarıyla.
Birkaç aya kadar bitecek, birkaç aya kadar bitecek.
Evet. Tenis kortları, futbol sahaları, bir hayli de tesis var içinde.
Birkaç aya kadar bir tenis kortlar. Bir de orada şey vardır, Milli Kütüphane.
Evet, bravo.
Ve tabii bir de camimiz vardır.
Evet. Evet, evet.
Cami de önemli şimdi.
Evet, kesinlikle.
Yani ihtiyaçtır.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ve çok da yakıştı, görüyorsunuz işte. Dolayısıyla burada milli bir servet, milli bir varlık, milli bir değer. Hem egemenliğin, hem bağımsızlığın, hem özgürlüğün tezahürü ve aynı zamanda Kıbrıs Türk halkının kendi evi gibi de değerlendirebiliriz. Çünkü Cumhurbaşkanı Sarayı'nda da gördüğünüz, benim zamanımda gerçekten halk girdi çıktı oraya.
Kesinlikle. Buna şahit olan bir kişiyim.
Hiç öyle bir dönem yoktur. O kadar insanın gelip girip orada her türlü hizmeti alabilmesi. Şimdi burada konferans salonları vardır.
Evet efendim.
Sergi salonları vardır. Toplantı salonları vardır. Çok bunun etkinlikleri, Cumhuriyet Meclisi de keza öyle.
Etkinlikler olacak bunun içinde bir hayli. Evet.
Cumhuriyet Meclisi de bizim buradan salonları kullanabilirler.
Evet.
Her türlü işbirliği yapabiliriz.
Harika.
Dolayısıyla burada çok etkinlikler yapılacak, çok faaliyetler yapılacak. Burası benim nacizane milletin evidir.
Çok güzel bir tabir.
Bu milletin evinde çok buluşma olacak, toplantı olacak. Millet evine girip çıkacak ve burayı sahiplenecek.
Çok güzel. Şimdi tabii programımızın adı Hard Talk. Biraz da aslında sizi sıkıştırmak istiyorum birkaç soruyla. Biraz spekülatif birkaç soru da sormak istiyorum. Şimdi malumunuz yarın görkemli bir açılış olacak. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla ve Hazirun'la birlikte çok güçlü bir katılımla birlikte burada muhteşem bir açılış yapılacak yarın sabah. Bir açıklama vardı muhalefetten hatırlarsanız. Böyle çok hani benim çok anlayamadığım, çok aklıma oturtamadığım, efendim söyleyeyim dua olursa biz ona katılmayız, protokolü protesto ederiz tarzı bir bakış anlayışı vardı. Açıkçası ben bunu çok anlayamıyorum çünkü biraz da tarihi merakımdan olsa gerek 4000 yıllık Türk tarihimizde aslında dualar ve temenniler açılışlarda hep vardı. Yani ta şamanizmden beridir Türk kültürüne baktığınızda, Türk doktrinine baktığınızda, devlet tarihine baktığınızda bir kut alma dediğimiz bir süreç vardır. Evet. Veya bir yapı yapıldığı zaman, bir oba, bir çadır kurulduğu zaman 4000 yıl önce, 3000 yıl önce orada da yine bu açılışlar dualarla yapılırdı, temennilerle yapılırdı. Bunu tutup da laiklik gibi bir kavrama bağlamayı siz nasıl buluyorsunuz efendim?
Yani benim açıkçası hiç böyle bir mesele sıkıntım yok.
Bizim geleneğimizde, göreneğimizde olan bir şey olmasına rağmen.
Yani dua, ben bazı yolda durup dua ederim. Yani dua ettiğim olur. Yani o benimle Allah arasında. Ben bir şeyi çok arzu ediyorum, çok istiyorum ve inanıyorum ki benim için, ailem için, çoluk çocuğum için, memleketim iyi olacak. Dua ederim. Şimdi böylesine bir yapı, böylesine bir eser, muhteşem bir şey açılacak.
Tabii ki bir dua, o duayla ecdada, mücadele yıllarında şehit düşenlere, her türlü bu eserin ortaya çıkmasında fedakarlık yapanlara, her türlü buraya katkısını yapanlara, milletime, ana vatanıma, Türkiye'me, çünkü ciddi paralar, ciddi bir takım burada gerçekten büyük bir fedakarlık vardır.
Evet. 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 Kesinlikle.
Şimdi bu fedakarlık için, o insanlar için, o ecdadın buradaki her türlü fedakarlığına düşünün. Burada bir dua bana göre çok yerinde olur.
Bravo.
Böylesine bir şeyin açılışında.
Bravo. Bravo.
Benim
Aslında bu dilek temennidir bizim için. Yani bunu alıp da bir laiklik kavramıyla birleştirmek, oradan bir şey çıkarmak, bunun altında bir hinlik aramak.
ne alakası var? Nasıl bir zihniyettir? Nasıl bir zihniyettir bu?
Aynen öyle. Ben de size katılıyorum.
Ha şimdi o kendisi dua etmeyebilir, orada durur etmez.
Evet.
Ben de ona bir şey demem.
Evet.
Bana sorarsanız
Evet efendim.
ben duamı ederim. O etmezse etmez. O kendi bilir.
Evet efendim. Gayet güzel.
Ama şimdi sen dua edecekler de ben katılmam. Bu nasıl bir iş bu iş?
Ben de açıkçası o yorumu çok anlayamadım. Yani çok akıl veremiyoruz çünkü evet, evet maalesef çok
Dua edeceklerse ben katılmayacağım. Nasıl iş bu? Ya bu münasebetsizlik ya.
evet efendim. Maalesef. Maalesef. Ben de aynı görüşteyim. Az önce arz etmeye çalıştım.
Yani sen dua etme, ben de etmeyeyim. Ben Allah'ıma inanırım, edeceğim duamı.
Aslında bu az önce arz etmeye çalıştım. Bizim 4000 yıllık kültürümüzde olan bir şey. Yani bu İslamiyet öncesi de Türk kültüründe olan bir şeydir. İyi niyet ve temennidir bu duaların yapılması. 750 yılından sonra biz İslamiyet'e geçmişiz Türk milleti olarak ve ona göre artık örf ve ananelerimizi yaşıyoruz. Bu örf ve ananeleri yaşatmanın nesi kötüdür? Yani bu aidiyeti yaşatmanın nesi kötüdür? Gerçekten buna ben de akıl sır eremiyorum efendim. Şimdi egemenlikten bahsettik, bağımsızlıktan bahsettik. Bununla ilgili sizin yıllardır çok önemli çalışmalarınız var kıymetli Cumhurbaşkanım. Özellikle bu Türk devletlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi biz gözlemci üyeyiz burada. Siz statümüzün yükseltilmesini, biliyorsunuz Mayıs ayında Türk Devletleri Teşkilatı'nın toplantısı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılacak. Aslında bu hem Rum tarafına hem de belli bir zihniyette olan kişilere verilmiş çok güçlü bir de bir mesajdır. Bu konuyla ilgili de ben kısaca yorumlarınızı almak isterim.
Biz Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üyeyiz biliyorsunuz.
Evet.
Semerkant'ta 11 Kasım 2022 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük gayretleriyle, o zaman Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ydu ama Sayın Erdoğan'ın ağırlığıyla biz oraya gözlemci üye olarak oy birliğiyle kabul edildik. Bu önemliydi. Yani biliyorsunuz hepsinin bir sıkıntısı var Batı dünyasıyla. Avrupa Birliği yalnız bırakmıyor.
Evet efendim.
Gidip geliyorlar. Bu Rum ve Yunanların dürtmesiyle sıkıntı yaratıyorlar. Çekinceleri vardı. Ama Tayyip Bey'in ağırlığı, çünkü orada gerçekten bir abi rolünde herkesin saygı duyduğu o toplantıda bilahare bulundu ve görüyorum Tayyip Bey'in ağırlığını. Öyle girdik oraya. Ve gerçekten çok aşamalar kaydettik. Çünkü kendi bayrağımızda çok toplantılara katılıyoruz. Yani sadece Cumhurbaşkanlığı düzeyinde değil. Bakanlıklar, Orman Dairesi'nin müdürleri toplanır.
Milletvekillerimiz sık sık gidiyorlar, istişarelerde bulunuyorlar.
Milletvekilleri, Ticaret Odası, Sanayi Odası,
Evet, evet, evet. Ticaretimiz açısından da son derece önemli. Çünkü iş ilişkileri de gelişiyor böylece.
Sivil Savunma Teşkilat Başkanı mesela, onların sivil savunmayla buluşuyorlar.
Evet, evet.
Güç birliği, işte her türlü işbirliği yapıyorlar.
Görüş alışverişinde bulunuyorlar.
Allah korusun bir felaket olduğunda hep herkes birbirinin yardımına koşsun diye falan.
Evet. Ne kadar güzel.
Bunlar var. Ve bütün bu toplantılarda, buluşmalarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kendi bayrağıyla orada bulunabiliyor. Bunlar çok önemliydi bizim için.
Evet efendim.
Biz bunu başardık. İşte bu son Avrupa Birliği'nin dürtmesiyle biliyorsunuz. Kazakistan özellikle, Güney Kıbrıs'ta bir büyükelçilik durumu var. Onu Türkiye takip ediyor. Ne olur tam bilemiyorum ama biz tabii o işten rahatsızlık duyduk. Fakat muhalefet gibi adeta zil takıp da oynamadık. <laughs> Alakası yok. Üzüldük. Keşke olmasa dedik. Ama öyle bir muhalefet, gördünüz. Yani adam seviniyor. Yani iki devletli siyaset çöktü, seviniyor.
Yani ben açık.
Çökmedi benim iki devletli siyasetim.
Evet, bravo. Evet.
İki devletli siyaset devam eder. Şimdi benim onlara dün Teknofest dolayısıyla Aksakallar heyeti burada.
Ona getirecektim ben de lafı.
Onlara da söyledim. <laughs> Konuşmamda mesaj verdim. Dedim ki siz Avrupa Birliği baskısıyla mecbur kalıyorsunuz. Güney Kıbrıs'ta bir takım işler yapma, işte elçilik, konsolosluk neyse. Ama unutmayınız ki bir devlet de kuzeyde var. Sizlerin kardeş devleti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Hoş geldiniz dedim. Çünkü Teknofest'e gelmişti Aksakal'a. Aksakal'a dedim eski başbakanı, eski cumhurbaşkanıdır falan.
Evet efendim.
Ve Binali Yıldırım büyüğümüz tabii, o da başbakan. Türkiye Cumhuriyeti en son başbakanı. O da heyet başkanıdır.
Evet efendim.
O da çalışıyor. Onun için buraya getirdi. Yani o resmi bir toplantıdır. Bugün Aksakallar heyetinin Girne'de yapılan resmi toplantıdır.
Girne'de yapılan, bugün yapılan, evet.
Yani o Cumhurbaşkanlığı ve Dışişleri Bakanları
Himayesinde.
heyetlerinin dışında üçüncü bir tüzüğe göre toplantı zinciridir ve resmi bir toplantı.
Evet, evet.
Yani Türk Devletleri Teşkilatı'nın resmi bir toplantısı yapılmış oluyor Kıbrıs'ta ilk kez.
Çok güzel.
Bunun önemi bu bakımdan önemlidir. Çünkü ilk kez Türk Devletleri Teşkilatı'nın resmi toplantısı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılıyor. O da Aksakal heyeti veya konseyi ile alakalı olarak yapılmıştır ve resmidir. Çünkü Türk Devletleri Teşkilatı'nın Cumhurbaşkanlığı düzeyinde, Dışişleri Bakanlığı düzeyinde ve Aksakallar heyeti düzeyinde toplantıları vardır. Bu o sıralamada üçüncü önemli toplantı pozisyonudur. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün gerçekleşmiştir.
Çok güzel, çok güzel. Hayırlısı olsun. Şimdi biraz da Teknofest'ten bahsedelim. Ben şahsen çocuklarımı alıp dün gitme fırsatı buldum. Muhteşem bir konuşma yaptınız orada açılışta. Takip ettim sizi de. Hakikaten mahşeri bir kalabalık vardı. Erdener Market'ten bilenler bilir, Havayolu Caddesi olduğu gibi Ercan'a kadar tamamen full, araçlar çift şerit doluydu. 60 binden fazla kişinin ziyaret ettiği tespit edilmiş. Ben eminim ki bir o kadar kişi de Oradaki yoğunluktan dolayı ya içeri giremedi ya da geri döndü trafikten dolayı. Fakat pazar gününe kadar bu etkinlik devam ediyor. Şimdi Teknofest'le ilgili özellikle bazı sendikaların, daha doğrusu sendika ağları diyeceğim ben bu kişilere ve muhalefetin başını çekmek suretiyle yapmış olduğu son derece nahoş bir dezenformasyon süreci vardı. Efendim çocuklarınızı götürmeyin, gitmeyin, biz protesto ediyoruz gibi son derece akla, bilime uymayan, mantığa uymayan bir bakış açısı var muhalefetin. Bu konuyla ilgili görüşünüz nedir efendim?
Kendileri kaybettiler. O kadar yoğun bir katılım oldu ki, o kadar çocuklarımız, gençlerimiz, öğrencilerimiz hepsi orada.
Hala da devam ediyor tabii.
O kendilerinin yaptığı bana göre çok ters tepti ve mahcup olmaları lazım. Çünkü böylesine bir eğitim, ilim, bilim, her türlü teknolojik bir festival niteliğinde Teknofest'te katılımı önlemek gerçekten izahı mümkün olmayan bir davranış biçimidir.
Art niyetli bir.
Art niyetli.
Evet.
Çünkü bu Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük bir başarısıdır.
Evet efendim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin dijital dönüşüm anlamında, teknoloji anlamında geleceğe yön verebilecek, geleceğin şeklini değiştirebilecek çok önemli bir başarı öyküsüdür. Ve Türkiye Cumhuriyeti bunu bizimle paylaşmaya geldi. Bu çok önemli. Biliyorsunuz 11.si yapılmaktadır. Bu 11.sidir.
Evet. Evet.
Daha önce bir de Azerbaycan'da yapıldı. Dolayısıyla 9'u da Türkiye Cumhuriyeti'nde yapıldı. Milyonlarla en az 3 milyona yakın insan katılmıştır bunlara şimdiye kadar. Ben öyle biliyorum aldığım bilgilere göre. Dün 60 bin, bir o kadar da katılırsa en az burada da 100, 150 bini bulabilir. Kıbrıs için büyük bir rakam.
Yani ilk günden 60 bini geçmesi, 4 gün, daha 3 günümüz var önümüzde.
Kıbrıs için büyük bir rakam.
Bugünle birlikte ben zannederim muhtemeldir efendim.
Yani 150 bini bulabilir.
Hakikaten net.
Rakamlar da tam net verilecek yani.
Tabii, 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 tabii.
Muhteşem bir katılım. Muhteşem bir katılım.
Evet efendim.
Yani
Organizasyon da son derece güzeldi. Yani çocuklarım çok keyif aldı. Özellikle bilimsel etkinliklerin olduğu küçük çadırlarda hakikaten robotik kodlama adına, bilim adına, ilim adına çok güzel bir çocukların şevkini arttıracak bazı etkinlikler yapılıyor. Her yaştan, her yaş grubuna ait etkinlikler var şu anda. Görmeyen vatandaşlarımız varsa muhakkak gidip görsünler.
muhakkak gidip görmeleri lazım.
Evet. Şimdi efendim son olarak da bu mülkiyet konusundan biraz konuşalım. Daha bugün yeni bir haber çıktı. Rum tarafı bu mülkiyet konusunda son derece tehlikeli ve hukuka uymayan bir şekilde bireysel mülkiyet sahiplerine de bir saldırı başlattı. Ve hakikaten bu hiçbir evrensel değere de uymuyor maalesef. Yani Annan Planı süreci sonrası bir mal tazmin komisyonu oluşturulmuştu. Bununla ilgili olarak eşdeğer mallara dair bir süreç vardı. Fakat bugün daha yenile öğlen gelen bir habere göre eşdeğer mallarla ilgili de Rum mahkemelerinin bireysel bir süreç başlatacağına dair bir spekülasyon yapıldı. Bu konudaki görüşünüz nedir?
Vallahi bu konuda Rum tarafının çok yanlış yollara girdiğini. Çünkü bu Kıbrıs meselesinin özünü ilgilendiren meseledir. Kıbrıs meselesine bir çözüm bulunamamıştır. Çözüm bulunmadığı için şu anda böyle bir harekete girmeleri çok yanlış. Gerçekten insanı tedirgin ediyor. Hristodulidis nereye, neyi oynuyor diye. Pazartesi görüşmem var. Bunu direkt soracağım. Sonra da basında paylaşacağım. Bakalım ne diyecek. Ama tabii bunu bizim kabul etmemiz mümkün değildir. Ve bunun karşılığında ne gibi adımlar atılır, atabilir? Bunun istişaresi içerisindeyiz. Çünkü hiç izahı mümkün olmayan bir yola girmiştir. Yani iki taraf, iki halk arasındaki münasebetleri daha da baltalayacak. Gerginliği artıracak ve bu hayır alamet değil tabii. Dolayısıyla yarın pazartesi Hristodulidis'le bu konuyu görüştükten sonra halkına da paylaşayım son durumu. Ama tabii ne söyleyeceğim bellidir. Bu işe girme, bu işi yapma. Çünkü Kıbrıs'ta fiili bir durum vardır. O da iki bölgeliktir. Ve iki bölgelikte de idare nasıl bu işleri sürdürüyor? Zaten siz de bilirsiniz. Onunla da ilgili bir açıklama yapacağım.
Evet efendim. Evet.
Çünkü Güney Kıbrıs'ın otoritesi, yetkisi kuzeyde yoktur.
Evet efendim.
Kendisi ne derse desin yetkisi ve otoritesi yoktur. Dolayısıyla sen kuzeyde yetkin olmadığı bir toprakta o onu yaptı, bu onu yaptı gerekçesiyle insanlara mahkemeye veresin. Bu asla kabul görmez ve uluslararası bir mahkemeden bu dönecektir.
Bu insani de değil aynı zamanda. Evet. Evet efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, son olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığıyla ilgili, geleceğimizle ilgili, devletimizin bekasıyla ilgili söylemek istediklerinizi de alalım. Buyurun.
Şimdi belli ki bazı sıkıntılarımız var. İşte mülkiyet konusunda olduğu gibi ambargolar, izolasyonlar, şu bu falan. Ama neticede bir coğrafya var. Bu coğrafyada bir adanın kuzeyi çizgiyle, sınırla son 60 yıldır en azından Kıbrıs Türkleri tapu edilmiştir. Bu bölgeler bizimdir. Artık bu saatten sonra bunun pazarlığı da yoktur.
Evet.
Yani bu egemenlik hakkıdır. Bu tarihten ve geçmişimizden gelen bizlerin gerçekten bir tezahürüdür diyeyim yani. Çünkü bu iş kolay olmaz. Bu büyük bir mücadele ister. Bu halk mücadele verdi. Gerektiğinde şehit düştü, gerektiğinde göç etti, gerektiğinde her türlü fedakarlığı yaptı, sınır bekledi. Her türlü mücahit ve mücahide olarak davanın içerisinde oldu.
Sağ olun. Evet efendim.
Hayatını tehlikeye attı ama savaştı, ama durmadı. Dolayısıyla benim için anlamı çok büyüktür.
Ve haliyle bütün bu hassasiyetleri biz sonuna kadar taşımak durumundayız diye düşünüyorum. Yani şimdi Güney Kıbrıs tabii bencil davranıyor. Her şey benim diyor. Her şey senin değil. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluşuna baktığımızda iki ayrı halk var. İki ayrı egemen asli unsur var.
Ki bunu Annan planında da reddetti. Crans-Montana süreçlerinde de reddetti.
Şimdi reddetti ama neticede orada Annan planında bir uluslararası kapsamlı belge var orta yerde.
Bravo.
Bu belgeye göre ki bütün ülkelerden geçmiştir, Amerika'dan geçmiştir, anavatanlardan geçmiştir, garanti ülkelerden geçmiştir. Avrupa Birliği'nin kendisinin belki 28 tane ülkesinden geçmiştir. Orada artık herkes kabul ediyor ki kuzeydeki toprak daha fazla Türklerindir ve orada Türkler yaşar, Türkçe konuşur. Şimdi sen yetkin olmadığın böylesine bir Kuzey Türk Devleti'nde burada iş yapan insanları alacaksın, yargılayacaksın. Mahkemede diyecek ki suçludur ve atacaksın hapse. Bu Allah kabul eder bunu ya. Yetkinin olmadığı bir bölgede sen insanları bu şekilde rencide edip hatta hapise göndereceksin.
Rencide edeceksiniz. Hapis koyacaksınız.
Bunu Allah kabul eder mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Evet efendim.
Böyle bir rezillikle karşı karşıyayız.
Evet.
Ama soğukkanlı bu işi yönetmek lazım. Soğukkanlı bu savaşı vermek lazım. Benim de bazı girişimlerim oluyor.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu kısıtlı zamanınızda hakikaten muazzam yoğunluğunuzda bize vakit ayırdınız. Çok çok teşekkür ediyoruz mülakatımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, külliyeden canlı yayındaydık. Hakikaten muhteşem bir yapının içerisinden sizlere seslendik. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Haftaya görüşmek üzere.